Evet değerli dostlar, Ünlü Ziraat Aletlerinin sunduğu İzmir Tarım Fuarı'nda A holündeki, hayvancılık holündeki ziyaretlerimize devam ediyoruz efendim. Ev sahibi firmalarımızdan CANDAN Süt Sağım Sistemleri ve İbrahim Candan Bey ile beraberiz. İbrahim Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Adil Bey.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. CANDAN Süt Sağım Sistemleri tanıyalım. Markanız yeni ama İbrahim Candan ismi sektörde bilinen bir isim. Sizleri tanıyalım. Buyurun.
Yaklaşık 20 yıldır bu sektörün içerisindeyiz. Kendi firmamız 2016 yılında kurdum. 2016 yılından beri ürettiğimiz ürünler süt sağım makineleri, çiftlik ekipmanları, bu şekilde hizmet vermekteyiz.
Çiftlik ekipmanları derken hayvan kilidinden elektronik panosuna, süt ölçerine her şey tamamen var mı efendim?
Tabii vakum pompaları, süt aktarma pompaları, mobil sağımlar, tekli makineden yani küçük başlı işletmelerimizden sürü yönetim sistemlerimize kadar hizmet vermekteyiz. Hizmet vermeye devam edeceğiz.
İnşallah. Mobil makinelerde kaçlı yapabiliyoruz?
Bir inekten 6 ineğe kadar şu an mobil sağım ünitelerimiz var. Ekstra da serinletme fanlarımız var mevcutumuzda.
Helikopter fan dediğimiz.
Helikopter fanımız. Yeni bir ürün daha geliştirdik. Elektrik tasarrufu, aşınmama, vakum pompasında invertör sistem geliştirdik. İnvertör sistemimizde gördüğünüz gibi, evet, Bu %35'e varan elektrik tasarrufu, %60 aşınmama sağlayan bir sistem geliştirdik.
Arkadaki panomuz mu? Evet.
Biliyorsunuz yani elektrik tasarrufunun önüne geçmemiz için yenilikler yapmamız gerekiyor. Onları başardık. Yaklaşık 2 yıldır Ar-Ge'miz çalıştırdık ve ilk fuarımız yani İzmir fuarındaki de ilk olarak çıkardık. Satışımızı sunduk.
Evet, hayırlı olsun. İzmir bir yenilikle katılmış oldunuz. 2025'te başka hangi fuarlarda, fuar takvimimiz nasıl olacak? Nerelerde sizleri göreceğiz efendim?
Artık hedefimiz yurt dışı fuarları. Çünkü rakibimizin Avrupa'da olduğunu hissetmeye başladık. Çünkü iyi ürünler yaptık. Hem kurulum hem de imalat yaptığımız için çiftçimizin istediği şekilde üretmeye ve eksikleri tamamladığımıza inanıyoruz. Tabii ki de eksiklerimiz olabilir. Bunu da Avrupa'daki büyük firmalardan baz alarak bunları tamamlayacağımıza inanıyoruz.
İnşallah hedefiniz büyük. Yolunuz açık olsun diyelim. Fuar nasıl geçiyor? Yurt dışı, yurt içi ilgi alaka nasıl firmamıza karşı?
Yurt dışından iyi taleplerimiz var, anlaşmalarımız oldu. Ama malum iş piyasada bir kırgınlık var. Ama bunu tabii ki de atlatacağımızı düşünüyoruz. Fuarlar iyi, iyi olmaya da devam edeceğine inanıyorum. İnşallah daha iyisi olur.
İnşallah efendim. Sağımhaneler devam ediyor mu kurulumlar?
Tabii.
32 personelimiz var şu an. Kendi bünyemizde çalışan bayilerimiz var. Türkiye'nin yaklaşık 70 iline sağımhaneler kurduk. Aktif servislerimiz, bayilerimizle beraber sonuç odaklı çalışmaya devam ediyoruz.
Başarılar diliyoruz İbrahim Bey.
Teşekkür ederim Adil Bey.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Katıldığınız için de çok teşekkür ediyoruz. İyi bir fuar geçirmenizi diliyoruz efendim.
Sağ olun Adil Bey. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Evet değerli dostlar, İbrahim Candan Bey, Candan Süt Sağım Sistemleri Yönetim Kurulu Başkanı, başarılı bir fuar geçirmelerini diliyoruz kendilerine ve canlı yayınımız İzmir Tarım Fuarı'nda stand ziyaretlerimizde devam ediyor efendim.